Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte buzdağına çıkacağım.
Merhabalar.
Ee, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi play diyelim, oyuna geçelim. Şimdi e, Azi, e, dur bir dakika, ben Türk bayrağını seçeyim.
Burada mısın anneciğim?
Türk, Türkiye, Türk.
Ben de seçtim, türkü seçtim ben.
Tamam, gel şimdi buradan gideceğiz.
Tamam. Burada beni yönlendiriyor zaten, bir çizgi var.
Hı hı. Bunları giyelim. Bunları giyeceğiz.
Tamam.
Bunu da giyelim. Bunu alalım. Tıklayalım.
Ayakkabı da giyiyoruz herhalde.
Evet. Ayaklarımız donmasın diye. Gel şimdi gidiyoruz.
Tamam. Neredesin?
Buradayım.
Tamam. Ben seni takip ediyorum, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Sen ne istiyorsan sen beni yönlendir. Geliyorum arkandan. Ne o?
Ay pardon, yanlış yere gittim. Şuraya gidecektik. Dun dun. Burada ne? Aa, bunlar boş ver, bunlar boş ver.
Ne yapıyoruz?
Dur. Buradan atlıyoruz, evet.
Zıplıyoruz.
Eğer düşersen baline yem olmak istemiyorsan düşme. Anne, onu söyleyeyim.
Anneciğim bilmiyorum, gidiyorum şu an. Hop. Evet. Sen neredesin? Oo, karşıya geçmişim bile sen.
Hı hı.
Geldim. Devam edelim.
Merdiven.
Merdivenleri de hiç sevmiyorum. Benim bir de yüksek korkum var. Çok yükseklere çıkmayız değil mi?
Hı hı. Ama bu gidişle evet. Bayağı ilerlersek. Bu ne?
Tamam anneciğim, devam edelim.
Bu kim ya? Rumble bir şey ama gel boş ver adamı.
Yabancı bir bayrak.
Hı hı.
Neredesin? Buradan geçiyoruz.
Buradan geliyoruz.
Düşmemem lazım değil mi?
Burada buz var ama kaymıyorum buzda.
Kırılmıyor ama değil mi?
Evet, yok. Ben zaten geçtim ya, kırılmadı. Sen geçersen de kırılmaz.
Bu arka... Ay anneciğim gördüm, düşmüştüm ha.
Ben göremedim. Ekranı şuraya koydum, göremedim.
Gerçekten gitmiştim ama kendimi kurtardım. Devam ediyorum. Takip ediyorum seni.
Tamam. Gel. Verdi. Aa, bunu yapamazsın şimdi. Bak buradan atlayacaksın.
Bir önümüzde bir arkadaş daha var. O ilerlesin, beni engelliyor. Dur bakayım. Geliyorum.
Tamam.
Evet, başardım.
Gel yine mi atlama merdivenlerden.
Ay, şu, bu merdivenler çok mu olacak anneciğim?
Hı hı. Ne diyor?
Anneciğim.
Place. Ne demek la o?
Anneciğim, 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 anneciğim.
Kal.
Bu niye bekliyor burada?
Sos. Bilmiyorum, adam bir şey diyor ama boş ver.
Ay anneciğim beni düşürebilirdi. Ben zaten o kadar.
Adam Amerikan bayrağı taşıyor. İngi bu e, Amerikan herhalde. Ama neyse gel.
Dur bakayım neredesin?
Ay! Tamam.
Vallahi ben şu an bayrak falan takip edemiyorum. E bunlar kımıldıyor anneciğim.
Evet, kımıldıyor.
Çok güzel. Çok. Hadi hadi. Hadi. Anneciğim. Anneciğim vallahi düştüm.
<laughs> Tamam, çık çık çık.
Bildim ya. Ay tamam çıktım.
Tamam, o sallanmıyor en azından.
Geliyorum. Geliyorum. O geldim.
<sighs> Tamam gel, yine merdiven var burada.
Çok yine mi merdiven? Ama bilmiyorum, o kadar da zorlanmıyorum aslında.
Yavaş ki o zaman dümdüz gitsene, bir şey olmaz.
Tamam geçtim aşkım.
Şimdi bu ileride yapamayacağım bir şey var. Gördün herhalde sen.
Dur bakayım mı? Ay şu sağ tarafa karşı tarafa baktım mı? Korkmaya başlıyorum. Bilmiyorum artık. Gidebildiğim kadar anneciğim.
Ben yaparım burayı bak.
İnanmıyorum. Kesik kesik.
Oğlum düşüyordum, sonra da tutundum lan.
Düştün mü? Geliyor.
Bu
Oo. Tamam. Bu biraz daha yakın gibi duruyor. Hadi anneciğim. Hadi. Çok şükür.
Tamam, son geldi, hadi buraya gel.
Son. Of. Tamam.
Sen var ya geliştin ha burada parkurda.
Vallahi bilmiyorum annem. Şans diyelim mi biz buna?
Aha. İleride yapamayacağımız bir şey var. Şimdi yine merdiven.
Ya biz böyle sadece yürüsek olur mu? <laughs> Hiçbir şey çıkmaz.
Olmaz. Önümüzde bir yol var.
Oo, sarı bir. Sarı ne o? Sarı köprü.
Dın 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 dın.
Tamam.
Böyle.
Sen geçtin mi?
Yok, ben geçmedim daha.
Neredesin? Yalnız bırakma beni.
Hayır.
Ölme, ölme.
Düştüm.
Ciddi misin?
Evet.
Öldün mü peki?
Yok, ölmedim ama buradayım ama nasıl çık...
Doğdun mu? Buraya mı doğdun?
Yok. Ama karşıya nasıl geçeceğim? Dur. Şimdi düşünmek lazım.
Anneciğim, anneciğim bu nasıl bir şey?
Canım gitme, canım gitme, canım gitsin.
Anneciğim, anneciğim. Ay zıpladım vallahi zıpladım ben geçtim.
Anne ben geçemedim. Dur beni bekle.
Na- tamam bekliyorum ben seni.
Kafama taş düştü benim.
Ben nasıl geçebildim? Şaşkınım ya şu an gerçekten. Diyorum ya şans.
Ben şanssızım.
İnan şans. Bekliyorum hadi seni burada. Hop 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 hop.
Let's go.
Dikkat et dikkat et.
Kafama düşme, kafama düşme. Tamam. Uh, eve geldim.
Geldin mi? Oo tamam. Beni yalnız bırakma.
Bak şimdi bunu ta ucuna kadar gidip karşıya atlayacaksın, okey?
Tamam. Ay burası niye?
Tamam, atladım ben.
Burası niye kesik anneciğim?
Ta oraya kadar atlamalısın. Ta bak olan yaptı gibi. Ta ucuna kadar.
E nasıl nasıl ineceğim ben buraya? Kendim yok mu?
Ta ucuna kadar gideceğim merdiveni, sonra karşıya atlayacaksın. Ta ucuna kadar.
Korkuyorum. Git. Arkadaş geldi bir tane. <gasps> Kahretsin. Ben nasıl yapacağım onu? Ah anneciğim vallahi zıpladım bak. Gerçekten bak.
Aa, önümüzde çukurlar var ya. Bu çukurlara düşersek.
Nerede? Neredesin?
Bak buralarda çukurlar var.
Neredesin?
Buradayım.
Hani?
Bak buradayım ya.
Ha tamam, zıplayan sendin değil mi?
Bak buradayım. Buyum ya ben.
Ha tamam, şimdi gördüm. Hayır, diğer arkadaşlar var ya, beni yalnız bırakma. Çok şükür. Evet. Burası ne böyle? Burası ne böyle?
Bu bura kırık. Buralardan geçmeliyiz.
Nasıl buradan şuradan gitmeliyim? Anneciğim düştün mü? Ne oldu? Anlayamıyorum. Diye diğer arkadaşlar beni rahatsız ediyor.
Etrafta buhar da var zaten.
Anneciğim neredesin?
Ben kızın gittiği yerden gidiyor. Aa gibi başardık.
Ay gerçekten mi? Neredesin?
Evet.
Neredesin?
Gel ad, biz takip et.
Anneciğim, anneciğim. Oo.
Bak buyu benim. Şu an zıplıyorum ya. Bu benim. Ee, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Ama.
İkinci bölümde biz bunu bitiririz galiba. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.